Merhabalar, adım Ferhat Yasin Özkaya. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. İlköğretim, ortaöğretim ve lise hayatımı Eskişehir'de bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi, namı diğer Çapa Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimimi alıp 2016'da mezun oldum. 2017-2021 yılları arasında İstanbul'da Ok Meydanı, şu anki adıyla Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nde ihtisasımı yapıp 2021 yılında uzman hekim olarak Iğdır'a mecburi hizmete atandım. 2 yıllık Iğdır mecburi hizmet sürem sonrasında Sakarya'ya geri geldim. Şu andan itibaren Beyhekim Hastanesi'nde hizmet vermeye devam edeceğim. Bu sırada bir de hukuk fakültem var. Hukuk mezunuyum ancak şu an hali hazırda aktif avukatlık yapmamaktayım. İlgi alanlarım her türlü genel kadın doğum muayenesi olmakla birlikte jinekolojik, laparoskopik cerrahiler ve genital estetik üzerine biraz daha fazla eğilimim var. Bunun dışında gebe takibi ve infertilite hastalarının, yani yumurta takibi, yumurtlama takibi ve gebe kalamayan hastaların takibini yakinen yapmaktayım. Herkese sağlıklı günler dilerim.